Sıkılan her kurşuna razı demektir. Razı demektir. Dolayısıyla küfre rıza küfürdür. İsyana rıza masiyettir. Bu FETÖ'nün yaptıkları şirktir. E buna rıza da şirktir. Çünkü neden? Helalı haram sayıyor adam. Sıkı milletin üstüne silahla öldürür. Ya adam öldürmekten büyük günah yok. Sen diyorsun ki buna. Ya belki helal saymıyor hoca, ne biliyorsun? Haram olduğunu bile bile günahkar. Adam içki içiyor da sen demiyor musun ki kafir olmuyor içki içtiği zaman? Niye? E, haram bildiği zaman kafir olmaz. Diyorum. Ehl-i Sünnet'in görüşü de budur. Yine de diyorum. Ama ben bundan helal saydığını biliyorum. Nereden biliyorum? Çünkü adamlar diyor ki biz diyor sıkın diyor millete kurşunu diyor. Nasıl olsa onları şehit ediyoruz diyor. Şehit ettikleri için diyor onlar bize dua edecekler ahirette. Ben zaten şehit olamıyordum. Sen bana sıktın da şehit ettin. Bundan büyük manyak ol ve kafir olabilir mi? Haramı helal sayıyor, milleti öldürün diyor. Çünkü şehit ediyorsunuz sevabı var diyor. Yani haramda sevap var diyen. Vel istihlâlü küfrun. Bütün ehl-i sünnet itikat metinlerinde geçen bir kaydı var. Haramı helal saymak kafirliktir. Bir insan haram yapmakla kafir olmaz. Katil olur. Şarapçı olur. Zinacı olur. Deyyus olur. Affedersin pezevenk olur. Her pislik olur. Ama kafir olmaz haram bilirse. Ama bir adam derse ki bu işte ne var ya? Helaldir, normaldir. O zaman yapmasa da kafir olur. Dolayısıyla bunun adamları razı oluyorlar bunu yaptığını. Hoca Efendi bir bildiği var. Fetva veriyorsa doğrudur. Allah ya Rabbi Allah. İslah eylesin bu. Yani bu kafada olanları hidayet etsin. Biz yine beddua edecek diye özel